Bu kadar arsız, bu kadar soysuz, bu kadar hain, bu kadar böyle dışarıdaki düşmanı anlamak mümkün. Adam düşman. Bir de içeride düşman var. Hem de sayısal olarak o kadar çok ki. Belki de sosyal medyayı çoğunlukla onlar kullandığı içindir. Ne zaman böyle Twitter'a falan girip ne oluyor bu memlekette bir bakayım desem yüreğim daralıyor. Ruhum bedenimi terk edecek gibi oluyor. Bu kadar arsız, bu kadar soysuz, bu kadar hain, bu kadar böyle insan onur ve haysiyetinden uzak mahlukat hangi ara türedi benim memleketimde? Şaşırıyorum yani. Bir video paylaşmışlar. İsrail uçakları bak sığınma kampını bombalıyor kardeşler. Yani İsrail demiş ki şuraya gidin, oraya sığının, orası emniyette olacak ama şehri boşaltın bize bırakın. Gazze'liler de kalkmışlar, o denilen yere gidip oradaki çadırlara girmişler. Şehri İsrail askerlerine bırakmışlar. Uçaklar geliyor, çadırları bombalıyor. Hocam bu ilk kez olmuyor ki, biz bunu doksanlı yıllarda da gördük. Gördük. Ve gereken tedbiri almadığımız için bugün yine görüyoruz. Nerede gördük? Srebrenica'da gördük. Orada da Birleşmiş Milletler Boşnaklara aynı şeyi söylemişti. Gelin dedi, sizin için şurada bir toplanma merkezi yaptım. Silahınız olmayacak, genç erkekleriniz olmayacak, yaşlı kadın ve çocuklarınızı ben burada emniyete alacağım dedi. Başına da Birleşmiş Milletler işte askeri birliği olarak bir Hollanda müfrezesini bıraktılar. Sonra Sırp kasabı Milosevic geldi. Hollandalı askerlerden kampı teslim aldı. Ya da Hollandalı askerler kampı Milosevic'e teslim etti. Binlerce masum kadın, yaşlı, çocuk, Boşnağı, Boşnak Müslümanı orada katlettiler. Şimdi aynısının daha fazlasını Gazze'de yapıyorlar. Biz dün buna tedbir alabilseydik bugün Gazze'de buna cesaret edemezlerdi. Bugün Gazze'de olanlardan ibret alıp, ders alıp ona göre vaziyet almazsak kardeşler, yarın bu bizim başımıza gelecek. Bunun için müneccim olmaya gerek yok ki. Şimdi böyle bir video paylaşmışlar. Uçak bomba atıyor, bebek ağlıyor. Altındaki yorumlara bakıyorsun. Aman Allah, dehşet, dehşet verici yorumlar. Yani değil bir Müslümana, Türkiye vesaireye insana yakışmayacak yorumlar. Yani ben şöyle ümit ediyorum. Diyorum ki inşallah bunlar hani bu milletin çocukları değildir. Şu an internette bir sürü dil çeviri sayfası, sitesi var. Onlar İbranice yazıyordur da site benim karşıma Türkçe çıkartıyordur diye dua ediyorum. Yoksa annesi Türk, babası Türk, annesi babası Müslüman, adı Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma olan bir gencin bu soysuzluk, bu barbarlık, bu katliam karşısında yani böyle böyle bir soytarılığa tevessül edeceğine ihtimal vermek istemiyorum yani.